Hurmalar da tezgahlardaki yerini aldı. Kilosu beş liradan başlıyor ama Hazreti Muhammed'in kendi eliyle diktiği ACVE hurması yüz yirmi liradan satılıyor.
bin dört yüz yaşındaki hurma öyle mi? <laughs> Allah Allah.
Seviyorum, çok güzelmiş tadı.
Birbirinden lezzetli, birbirinden değişik hurmalar, ACVE, Medine, Amber ve daha birçoğu Ramazan sofralarının baş tacı.
bin dört yüz yaşında hurma, vay anasını.
Ramazan sofralarının vazgeçilmezi hurmadır. İstanbul Mısır Çarşısı'nda da hurmalar kalitelerine göre fiyatları değişiyor. Örneğin Medine hurmasının iki çeşidi var. Biri kırk dört liradan satılırken diğeri kırk liradan satılıyor. En pahalı hurma ise Peygamber Efendimizin kendi eliyle dikmiş olduğu ACVE hurması. Bunun da kilosu yüz yirmi lira.
Oha!
Şifa için oluyor. Bir de az çıktığı için fiyatı pahalı.
Ne gibi bir şifası var?
Yani ne rahatsızlığın varsa ona niyet ediyorsun, yedi tane yiyorsunuz.
Hadi ya.
Ramazan'ın vazgeçilmez meyvesi hurmaların fiyatları da çeşitlerine göre değişiyor.
Doktora gitmiyorsun yani.
Kilosu beş liradan başlıyor, yüz yirmi liraya kadar yükseliyor.
En bağlısı Kudüs yirmi dört, Medine geliyor arkasına yirmi dört, İran hurması yedi lira, Tunus hurması bağlı dediğimiz sekiz lira, dallı hurmamız da Tunuslu da Tunus on iki lira.
Fiyatlar böyle olunca vatandaş da kesesine en uygun hurmayı alıyor.
Hangisinden aldın?
Ben bundan aldım, Tunus hurmasından aldım.
Neden ballı Tunus hurması aldınız peki?
Vallahi uygun olduğu için aldım daha doğrusu.
Fiyatlar
Şifa bulamayacak.
Pahalı geliyor bize.
Kudüs hurması lüks.
Neden onu tercih ettiniz?
E daha kaliteli o yüzden. Her zaman kaliteyi tercih ediyoruz genelde.
Şifalı, şifalı.
Fiyatlar nasıl?
Şu an makul. Yani, e, hurma çeşitlerine göre makul.
Ramazan ayının gelmesiyle birlikte hurmaya ilgi oldukça yoğun. Faydaları ise saymakla bitmiyor.
Bu sakızlı hurma. Şu sakızlı hurma. Şu beyaz olan şeyler sakızlı hurma dediğimiz bu Medine hurması. seksen çeşit şifa var içinde.
Lifli diyemiyor, sakızlı diyor.
Mesela bu Kudüs'te o kadar yok. Ama Medine hurmasında seksen çeşit şifa var.
Allah Allah. Adamlar şifa bile dağıtıyor.
Oruç tutan